İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İzdoğa ve e, İZENERJİ şirketlerine işçi olarak alınan e, personel şu an e, iş akitleri feshedildi. İzmir Büyükşehir Belediyesi eski merkez binası önünde eylem yapıyorlar. Bakalım nasıl gerçekleşmiş olay, hemen başkanlara, temsilcilerine soracağım. Merhaba.
Merhabalar.
E, nasıl fesholdu iş akitleriniz, bir anlatır mısınız lütfen?
Yani genel olarak e, işe başlama tarihimiz bir Nisan. E, ama e, işte on Mayıs'ta bizim e, iş akdimiz sona er- erdi. Ve başka arkadaşlarım on Mayıs'tan sonra da erenler var iş akitlerini. E, yani şöyle şimdi kamuoyunda da şöyle bir e, algı oluşmaya başladı. İşte e, yöneticilerin vermiş olduğu demeçlerde yani evrak eksikliği ile ilgili e, durumlardan dolayı bizim işten atıldığımız söyleniyor. Ama işin aslı hiçbirimizin ne sağlık raporu ne güvenlik soruşturması eksik değil. Bu evrakların hepsi tamamlandı. Mülakatlara girdik. Bunları da geçtik. Hatta kırk bir ay önce mülakata giren arkadaşımız var. O da işten a- e, atıldı. E, bu süreç içerisinde ya dediğim gibi biz hepimiz işlerimizin başındayken e, işten ayrılma e, telefonları aldık, tebligatlarımızı. İşçiler olarak e, e, ya fazlalık personel olarak gösteriyoruz ama
Kaç kişi işten e, iş akdi feshedilen çalışan sayısı?
yani şu an şu anda yirmi bir kişi e, İzenerji'den, e, altmış kişi miydi İzdoğa'dan?
seksene yakında İzdoğa diyebiliyoruz şu anda.
İzdoğa'da.
Hala devam ediyor zaten.
Öyle mi?
İşte çıkartmalar hala devam ediyor.
Ee, evet abi, devam ediyor musun?
Yani şöyle
Tamam, sizdeyim. Geçiyorum. Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Ya şöyle, e, Umut Taşkale ben. İzdoğa, iş, İzdoğa'dan e, personel olarak çalışıyordum. Şimdi burada bulunan arkadaşlarımızın tamamı, kimisi bir, bir sene önce mülakata girdi, kimisi üç dört ay önce mülakata girdi, Ekim, Kasım vesaire gibi e, tarih aralıklarında giren arkadaşlarımız, mülakatların hepsine girenler bu şekilde. Şimdi şundan özellikle bahsetmek istiyorum. Bizler hiç kimsenin, burada bulunan ve burada olmayan arkadaşlarımızın hiçbirinin evraklarında bir eksiklik gibi bir söz konusu bir şey olan bir şey yok. İkincisi, biz iş...
Öyle bir şey olsaydı zaten işe başlatmazlardı herhalde sizi.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Şimdi güvenlik soruşturması olmadan işe başlatılma gibi bir durum yok. Öyle bir durum yok. Çünkü bizlerde de öyle bir eksiklik yok. Ee, şöyle bir durum var. Bizler işe girerken ne Cemil Tugay ne de Tunç Soyer. Hiç kimsenin bir durumu belli değildi. Ne olacağı belli değildi. Yani bizler bu konuda mağdur edilmek istemiyoruz. Birincisi bu.
İkincisi, bizler hepimiz burada bulunan arkadaşların tamamı sahada çalışan arkadaşlarımız. Kimisi e, kanalda çalışıyor, kimisi kaynakçı, kimisi şoför, kimisi işte masal evinde çalışan arkadaşlarımız var, derelerde çalışan arkadaşlarımız var gibi gibi, işte kapsam dışından olan arkadaşlarımız var iki tane. O arkadaşlarımız mesela hiç işe başlatılmadan direkt deneme süreci, şey deneme süreci, e, ücretsiz izne çıkartılmışlar. İki tane arkadaşımız bu şekilde var. İşte engelli olup işe başlayıp engel, engeline rağmen işten çıkartılan arkadaşlarımız var. Artı şöyle bir şey var. E, kamuoyunda bizlere karşı inanılmaz bir algı oluşturulmuş. Bu arkadaşlarımız torpilli, bu arkadaşlarımız işte çalışmıyor, bu arkadaşlarımız vesaire vesaire gibi algılar oluşturulmuş. Fakat böyle bir durum ortada kesinlikle yok. Niye derseniz buradaki arkadaşlarımızın tamamı e, şöyle söyleyeyim, hepsi mesaili çalışan arkadaşlarımız. Yani fazlalık diye adlandırılan bizler, bizler mesai yaparak orada işi devam ettirebilmek için sürekli mesai halinde kaldığımız arkadaşlarız.
Bayramda dahil buna.
Birincisi bu. İkincisi, bu arkadaşlarımız on beş gün sonra evlenecek arkadaşımız var. Davetiyesiyle burada. Cemil Tugay'a davetiye gönderdi. Cemil Tugay'ı düğüne davet etti gibi. Bir ay sonra, iki ay sonra evlenecek iki tane arkadaşımız var. Artı işine, yani çocuğunu okula yazdırıp ki bırakacak kimsesi yok. Çocuğu okula yazmış, buraya geliyor, işine çalışmaya geliyor ama işten çıkartılıyor. Şimdi böyle durumlar var. Bizler mesela şu anda alacaklar kapıda. Abi ödeyemiyoruz yani. Bizleri muhatap almasını istiyoruz. Herkesin. Cemil Tugay'ın, Büyükşehir bürokratlarının, şimdi bizlerin imzası, e, imzası olan arkadaşlarımız, bürokratlarımız, abilerimiz hepsi şimdi çıkışlarımıza imza attılar.
Sizin e, bağlı olduğunuz sendikalarınız var.
Evet.
Sendikalarınızın e, tavrı nedir bu e, işten çıkarmalarla ilgili? E, size nasıl destek oluyorlar?
Ya şöyle, e, şu anda alanda
Nedir sendikadan, sendikalarınızdan beklentileriniz?
şöyle, biz sendikadan tabii ki yanımızda, sadece sendikada değil, halkımızdan, diğer S T K'lardan, diğer kuruluşlardan, derneklerden ki çalışan personel arkadaşlarımızdan dahi. Çünkü yarın bugün bizim başımıza gelen yarın onun da başına gelecek. Bugün bize destek olacaklar. Biz de yarın onlara destek olacağız. Bu işten çıkarmaların önünü keseceğiz. Yarın maaşımızla alakalı bir durum olduğu zaman birbirimize destek olacağız. Bu gibi durumları yaşamamak istemiyorsak halkımız da, e, çalışan arkadaşlarımız da, S T K'lar da, dernekler de, e, sendikalarımız, özellikle sendikalarımız bize destek olması lazım. Şöyle, biz alandayız şu anda. Sendikadan temsilcilerimiz var mı yok mu gözlemleyin. Bakın, gelip bizle destek olmaları lazım. Bize gelmeleri lazım. Arkamızda olmaları lazım. Maddi manevi ne gerekiyorsa bizle beraber olmaları lazım. Çünkü bizler gerçekten haksız yere çıkartılan arkadaşlarız. Çıkartılan işçiler, emekçileriz. Bu işçilerin, bu emekçilerin geri dönmesi gerekiyor ve geri dönmesi için biz burada kararlıyız. Elimizden ne geliyorsa sonuna kadar oturma eylemi, İşte açlık grevi, aklınıza ne geliyorsa bunların hepsini aksiyon olarak alacağız ilerleyen günlere göre.
Sonuna kadar.
Ama e, Sayın Cemil Tugay umarım bizi muhatap alır, bizimle görüşmek ister. Biz derdimizi anlatalım çünkü biz fazlalık insanlar değiliz. Çalıştığımız yerlerde sürekli vurgulayarak söylüyorum, mesai yapıyoruz. Çalıştığımız yerlerde görüştüğümüz daire başkanları evet sizlere ihtiyacımız var e, ama deneme sürecindeki listedesiniz diye bize söylediler. Ki şahsi olarak mesela ben bu durumu yaşadım. Ee, ama ona rağmen işten çıkartıldık. Olumlu rapor verilmesine rağmen bütün arkadaşlarım için geçerli bu. Tek başına konuşmuyorum, tek başına söylemiyorum. Bütün arkadaşlarımın hepsi için olumlu raporlar söylendi fakat işten çıkartıldık. Neden? Çünkü bilmiyoruz neden.
Gerçek sebebini bilmiyorsunuz.
Bilmiyoruz.
Hocam sizdeyim. Tanıyalım önce sizi.
Ercan Karasu, ben kanalizasyon dairesine bağlı Dereler Biriminde on dokuz şey on beş Mart'ta işbaşı yaptım. Tabii bu işbaşı sürecinden önceki sürecimiz şöyle, iki bin yirmi üç yılından itibaren başlamış olduğumuz bir süreçti. İşbaşı ancak bu tarihlerde olabildi. Ee, ben de Umut arkadaşımın söylediklerinin hepsine fazlasıyla katılıyorum. Ee, Cemil Başkanımızın göreve geldiğinde yapmış olduğu açıklamaları biz tekrar bir kendisine hatırlatalım. Bizim amacımız burada kimseyi kötülemek e, ya da hakkında olumsuz konuşmak değil. Çünkü bizler burada mağduruz. Evli, dört çocukluyum. E, evim kira. Bu süreçte işbaşı yaptım. Geçtiğimiz, e, içinde bulunduğumuz ayın on beşinde de, yani tam altmışıncı gününde işe başlamış olduğum tam altmışıncı günde de e, işten çıkışımın bilgisi geldi bana. Ve ben e, bunu bir telefonla öğrendim. Ama biz e, özellikle şunu da vurgulamak istiyorum. İşbaşı yaparken aylarca, günlerce bekledik. Herkes burada işbaşı yapacağının haberini aldığında birçok çalıştığı eski yerde kendi haklarını feshedip geldiler buraya. Ee, burada lütfen bizler fazla personel değiliz. Özellikle bunun da altını çizmek istiyorum. Çünkü işbaşı yaptığım iki aylık süreç içerisinde beş gün bayramda çalıştım.
Sizi, sizin işe alınma sebebiniz arz talep üzerine zaten size işe alındınız.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Dereler biriminde, dereler biriminde çalışıyorum.
Öyle mi yani?
Dereler biriminde hala personele ihtiyaç varken, ekibimiz bile tam oluşturulmamışken, e, benimle birlikte başlayan bir arkadaşımız vardı. E, o da işinden oldu. E, lütfen bu durum incelensin. Neden incelensin? Gerek evraksal boyutlarımız incelensin. Hiçbir şekilde evraklarımız bizim eksik değil. E, hiçbir olumsuzluğumuz yok ve çalıştığımız birimlerde de eksik personel olan yerlerde çalışıyoruz. E, derenin pisliğin içinde çalışıyoruz. Yapmış olduğumuz mesailer maaş bordrosundan ve imza föylerimizden, hatta giriş çıkış kartlarımızın sistemden kontrol edilip Ne kadar çalıştığımız zaten ortaya çıkıyor. Çalışmayan personel değiliz biz.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hemen bir e, temsilcimizle beraberiz. Hemen sizi de tanıyalım efendim.
İsmim Aslan Sultan benim. Sosyal Hizmetler Biriminde çalışıyorum. İz, İz, İzenerji'de. Şimdi sendika olarak sorarsanız bizim sendikamız yani işin başından beri yanımızda. Onunla ilgili çok ciddi sıkıntımız yok. Mesela biz yani İzenerji'deki arkadaşlar, bu arkadaşlar da çoğu da, çoğu da böyle bizlerin deneme süresini falan geçirdik biz. Yani otuzuncu gün, bizim de otuz gün ama biz otuz, otuz, kırkıncı günde çıkardık. Onun dışında mesela bize gelen S S K'dan gelen mesaj sıfır dört koduyla atıldık biz. Yani bu ne demek? Hiçbir haklı gerekçe göstermeden atıldık. Dolayısıyla bu zaten her şeyi ortaya koyuyor. Yani işveren bizi atarken hiçbir haklı gerekçe göstermeden.
İş kanuna göre yasal mı bu?
İşte değil, tabii ki değil. Çünkü oraya bir şey koymanız gerekiyor. Arkadaşlarımız aynı şekilde yapmışlar. Tam altmış gün deneme süresi, tam elli dokuzuncu günde atmışlar. Bu da hukuki değil. Çok hukuki değil ve insani de değil her şeyden önce. Şimdi bunun, burada yaşanan her şey evet şey doğrudur yani yasalarımız var ama bir de vicdani bir şey var yani.
İnsani boyutu var.
İnsani, insani bir şey her zaman ya, yasanın üstündedir. Ben böyle bakarım. İnsani, insani duruş, vicdan bana göre yasanın devletten de üstünde. Çünkü insanlar o vicdanla birlikte var olurlar. Şimdi burada her arkadaşımın gerçekten çok acı hikayeleri var. Keşke herkes konuşabilse. Cidden çok acı hikayeler. Benim de öyle bütün arkadaşlarım öyle. Dolayısıyla da şimdi biz genelde arkadaşlar ta iki bin on dokuzda C V Bank'a biz başvurmuşuz. Zorlamışız sürekli. Ara ara da güncellemişiz. Ama gelmiş yani Şubat başlarında bizi aramışlar. Gelin belediye baş, iş başvurunuz var. Gelin biz de gidip görüşmüşüz. Gereken evrakların hepsini yerine getirmişiz. Hiç istisnasız bir tane eksik olarak yerine getirmişiz. Ve yirmi sekiz yirmi dokuz ya da Mart ortasında başlarında tekrar aramışız. Tekrar ara, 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 aramışız. Doktor raporunu almıştı. Onu da teslim etmiş. Sonra yirmi dokuzunda işte yirmi beşinde Mart'ta, yirmi sekiz Mart'ta şirketten aramışız. Hemen şirkete gelin acil gidip hepimiz evraklarımızı imzalayıp bir Nisan'a itibaren sigortalı olarak başlamışız biz.
Herkesin sicili temiz.
Kesinlikle hiçbir şey yok. Ya zaten zaten öyle bir durum olsa biz burada olamayız. Yani her bir herhangi bir arkadaşım yüz kızartı bir şey hiçbir şey.
Eyvallah.
İnanın şuradaki arkadaşlar o kadar çok fedakar ve görüyorsunuz, potansiyeli görüyorsunuz. Her, herkes burada bak. Pırıl pırıl insanlar. Bunların hepsinin emeği, bütün bütün derdi gerçekten bir parça ekmek götürmek.
Eyvallah.
Yani şu çok acı bir durum biliyor musunuz? Yani insanlar şimdi işe başladı, kendilerine göre bir hayal kurdular, bir dünya kurdular, yeni bir umut yarattılar. Şimdi bu umudu, bu hayal insanların elinden almak kadar acı hiçbir durum yoktur. Bunun hiçbir anlamı yok. Bir de artık şöyle bir şey yani hep hep şey bağırır ya, adalet diye bağırır ya, buyur işte yani.
Aha.
Biz bunun yerine getirilmesini istiyoruz.
Siz, e, sizler e, gerçekten işten çıkarılma sebebinizin ne olduğu ile ilgili e, bilgiye sahip misiniz? Ya da nasıl yorumlarsınız?
Yani şimdi duyumlarımız şöyle. Tunç Başkan döneminde alınanlar.
Duyumlarımız böyle. Bu ne kadar karşılık bulur, ne kadar doğru değildir. Ama böyleyse bile bizim günahımız bu değil.
Eyvallah.
Bugün belediyenin içinde olduğu ekonomik krizimiz, biz aslında tam da öyle değil. Biz de belediye için artı bir değeriz. Çünkü biz üretiyoruz.
Peki Tunç Başkan tekrar aday gösterilip de yeniden Büyükşehir Belediye Başkanı olsaydı sizin e, işten çıkarılma gibi bir durumunuz olabilir miydi acaba?
Bilemeyiz. Bilemeyiz. Onu bilemeyiz. Onu bilemeyiz.
Onu bilemeyiz değil mi?
Tabii bilemeyiz onu şimdi, yani bilemeyiz onu nedir nedir onu bilemeyiz.
Eyvallah.
Biz sadece bizim aldığımız duyumlar bu ki umarım, umarım,
Ya biz sebebini bilmiyoruz şu anda, neden işten çıkartıldık bilmiyoruz.
Aynen.
umarım, umarım böyle de değildir bu. Ama bizim aldığımız duyumlar böyle. Yani en azından basına yansıyan, yansıyanlar böyle.
Eyvallah.
Dolayısıyla bizim buradan Cemil Başkan'dan istediğimiz şu. Yani şu insanların sesini duysun. Bu mağduriyeti gerçekten ortadan kaldıracak tek insan varsa burada e, başkanımız Cemil Tugay'dır. Açıkçası herkesin sesini duysun. Bizim bak biz yaklaşık yirmi gündür şeyi deniyoruz, yani iyi niyetle çözülmesini bekliyoruz, tamam mı? Ama maalesef böyle olmuyorsa yani yapacak bir tek şey bizim burada olmamız gerekiyor.
Sizler için sendikanın, sendikalarınızın çabası ne durumda?
Şimdi şöyle sendikalar,
Onlardan beklentileriniz nedir abi? Net olarak.
sendikalarımız, sendikalarımız randevu talep ettiler. Bu işin meseleyi çözmek için ama halen randevu olarak geri dönmediler. Dolayısıyla onları da bekliyorlar. Yani biz halen halen iyi niyetle bunun çözülmesini istiyoruz. Olmazsa biz burada oturmaya devam edeceğiz.
Eyvallah. Hemen kardeşim uzat abi mikrofonu.
Özellikle e, partiyle ilgili kısmında burada çalışan, işten ayrılmış bütün arkadaşlarımızın muhtemelen tamamı e, partimize hizmet etmiştir. Partimiz için bu dönemde koşturmuştur. Ama biz e, dönemsel olarak işbaşı tarihimiz evet bir önceki başkanımızın döneminde olmuş olabilir. Bizler bu işbaşı sürecini seçimden önce yaptık. Seçimden önce işbaşı yaptık ama seçim süresince de bizler partimiz için koşturduk. Ben kendim adıma özellikle de söyleyebilirim. Kendim Karşıyaka'da oturuyorum. Konak için, Nilüfer Başkan için ben çalıştım. Ee, bunların hepsi nettir, kayıtlıdır. Beni de herkes bilir, tanır. Ee, yani lütfen burada e, bu sıkıntımızı, bu mağduriyetimizin giderilmesi adına bizler bunun dışında başka hiçbir şey konuşmak da istemiyoruz. Çünkü bizim burada çok ciddi mağduriyetimiz var. Amacımız e, işlerimize tekrar geri dönmek. E, lütfen bununla ilgili başkanımız e, bizi muhatap alsın, bize yardımcı olsun.
Teşekkür ederim. İnşallah istekleriniz yerine getirilir.
İnşallah.
Hepinize geçmiş olsun tekrar diyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah en kısa zamanda işlerinize geri dönersiniz.
Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun.